Zamanın ötesinde bir köy. Gecenin karanlığında sakin uyumakta. Birazdan iki aile göç yoluna düşmek üzere denklerini hazırlayacaklar. İnsan bir yere gitmeye niyetlenip de yola düştüğünde yanında iki gölge ona eşlik eder. Birisi iyiliktir bu gölgelerin, diğeri kötülük. Bu iki ailenin yanlarına hangi gölgeleri alacağını birazdan göreceğiz. Tamam, hadi. Hadi. Hadi biraz çabuk olun. Yusuf! Ablulara sığmaz malım var maşallah. Bu garip çekecek mi bunları? ha? <laughs> Onun adamlığı iyiydi. Bugüne kadar yolda komadı beni. Tasalanmasın. Tamam koy koy. Tamam. biraz çabuk olun hadi. Evet, evet, evet. Selamun aleyküm kolay gele. <laughs> Sağ ol muhtar. Safa gel. Halit ağa, az gel derim bir diyeceğim var. Hakkın öşünü vermişim daha ne? Ya vardır işte gel hele. Al. De bakalım. Harp mi çıktı gelme mi getir? Allah! Allah. Hani askerler binan lazımsa yanlış kapı çalma diye. Ee, uzun ettin ama. Ya dur be Halit. İki çift facetim var dedim. Sündürme. Tamam tamam. Ne bakalım. Osman gel oğlum şöyle. E ee, ne bu şimdi? Patlama anlatacağım. Fadime'nin oğlu bu Osman. Biliyoruz. Fadime kadın bu sabaha karşı sizlere ömür. Vah ki vah. Haberimiz olmadı be muhtar. Allah rahmet eylesin. Amin. Biliyorsunuz kimi kimsesi yoktu gariplerin. Efadime kadında ölünce ortada kaldı garip. Ya iyi de bundan bana ne? Sana nesi şu. Köyde yaylaya çıkmaya sadece ikiniz kaldınız. Gerisi, yaşlısı, sakatı, elden ayaktan düşünü. E bende de ne olacağı belli değil. E ee? E'si bu çocuk buralarda kurda kuşa yem olur. Birinizden biriniz bunu alacaksınız yanınıza Allah rızası için. Sen delirdin mi be adam? Bunun saralı, hasta, laf anlamaz söz dinlemez bir velet olduğunu herkes biliyor. Biz ne ederiz bununla yolda belde? Halit etme, himmet et. Hükümeti vazifesi say. Allah'ın garibi işte. <laughs> Yürü gitme. be. Vali paşa gelse almam onu yanıma. <laughs> ben alsam onu. Ben alayım bari muhtar. Etme Yusuf. Ben o sonradan görme avanak razı olsun diye ikinizi çağırdım. Yoksa senin çorban bir boğazı daha mümkün değil kaldırmaz. Öyle deme. Allah bereketini verir ona. Merak etme. Allah bir kolayını verir onu. Pekala. İnşallah başına bir iş olmaz. Vallahi sarası falan tutarsa telaş etmeyin. Ama ne yaparsınız, nasıl yaparsınız onu bilemem. Hadi uyurlar olsun. Allah yolunuzu açık etsin. Ayrını görüyorsun. Artık katarın yanına bağlarsın. Tamam. Tamam tamam sakin ol tamam gidiyoruz işte. Hadi. hadi. O senin anne. Hı, hı evet o benim annem. O senin anne. Evet o annem. O senin anne. Evet dedim ya Osman o benim annem. O senin anne. Allah'ım çattık. Evet Osman o benim annem. O senin anne. Ya anne ya. Şuna biriniz cevap verin. Kızım sabırlı ol biraz. O senin anne. Evet, o benim anne. O benim anne. Benim anne yok. Benim anne yok gitti. Benim anne yok. üzülme, üzülme. Biz varız. Anlayışlı olmalı. Selamun aleyküm. Hadi kızlar şöyle serelim. Kavurma da olsun. Osman. Kavurma da olsun. Kavurma da olsun. Kavurma da olsun. Hadi yandan. Çakal. Kim kaybetmiş de sen buluyorsun. Hadi. Kavurma da olsun. Kavurma da olsun. Yusuf. Yusuf. Al şu tay geldiğini Yusuf. Aska. Dur Aa! lan ne yapıyorsun? Yürü lan, yürü lan. Yürü lan Osman! Osman ya, bırak! Onu, bırak! Yürü. Bırak! Yürü. Bırak! Oh, bırak! Gebertirim oh, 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 lan seni! Osman! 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 <laughs> Hadi bakalım, toplan artık. Kavurman batsın Halit Ağzına taş olsun yediklerin. Ne o? Zoruna mı gitti Bak, beni dene sahipçi.

Bırakın Osman! Bırak Bırak onu! Hadi çabuk <laughs> Hadi çabuk. Hadi çabuk, çabuk. ol! <laughs> Osman! Osman <laughs> oğlum! Osman! Oğlum! Osman! Osman! Oğlum! Osman! Osman, Abi, Osman oğlum! Osman, Hadi oğlum! Ben gidecek. Benim... Anne... Hey garibim. Hey yumuş yukanmış Osman'ım. Oraya... Gitme. Gitme. Oraya. Nereye Osman'ım? Nereye? Nereye? buraya. Geçme oradan. <laughs> Gitme o, oradan. Neden? <laughs> ne var orada Osman'ım? Osman. <gülüyor> Osman. <gülüyor> <Söylüyor> Gitme. <laughs> Osman! Osman! İnsan kendi himcinsini en kolay öldüren canlı. Sudan sebeplerle, kendi hevası ve hevesi için Hatta bir parça kavurma için. Bir insan diğerini kolayca öldürebiliyor. Bunların en kötüsü de yeryüzünde garip, kimsesiz bir insanın dökülen kanı. Ama sebep ne olursa olsun sonuç ve hüküm değişmiyor. Bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibidir. Gidelim hadi. Gün karardı diyorum yola düşelim. Hayır. Ne demek kaydırıyorsun? Gitmemiz lazım. Bu gece diye. Niye? Bu gece Osmanlıyız. Onun dediğini tutacağım. Geçmeyeceğiz orada. O şeydi baba. Şey. Neydi güzel kızım? Akılsız mı? Hayır ama... Akıl ha. Biz kalıyoruz. Akıllı olanlar çoktan gitti. <laughs> Şuradan geçseydik bir. Ne oldu baba ne var? Belli mi olur? İte var uğursuzu var. Çıt çıkarmayın ilerleyin. Durun! yerde kalır. <laughs> ne oluyor baba? Ulan sen lan sen? Halit'im ben. Kara Halit. Namım batsın. Kasım oğlu derler bana da. Altınınız, gümüşünüz var mı? Eh, yok beyim, yok. Bana bak, son defa sordum sana. Eğer var da söylemiyorsan... ...seni keser, oğullarına ederim. Az adette gidelim Kasımoğlu. İyi ya ne acele edersin. Dur bakalım. Ben neyi sevmem bilir misin Alta? Ee... Anası babası hakaret işitirken... ...yatalak öküz gibi oturanları sevmem. <laughs> Korkudan yutkunanları sevmem. Bunlar şimdi zengin ya. Arkalı köpek ya bunlar. Kalıbımı basarım, köyde de Ali Kıran baş kesendir bu. He mi hı hı. Şimdi ölmez de ne vakit ölürsün lan? Ne oldu orana? Hiç. Nasıl Söyle lan. Delinin biri sıktı boğazımı. Ee sonra? Sen ne yaptın? Hiç. Bilal ağam kurtardı. Nasıl kurtardı? Vurdu. Nasıl? Çıkardı kamasını vurdu işte. demedim mi size ben? O garipti. Garipler hakkını kimse de komaz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.